Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Üçüncü cildin yirmi üçüncü mektubundan okumaya çalışıyor idik. فَلَوْ لَمْ يَكُنْ تَوَسُّطُ وُجُودِهِمُ الشَّرِيفِ لَكَانَتِ الْعُقُولُ الْبَشَرِيَّةُ عَاجِزَةً فِي إِثْبَاتِ الصَّانِعِ تَعَالَى وَقَاصِرَةً فِي إِدْرَاكِ كَمَالَاتِهِ تَعَالَى وَكَانَتْ قُدَمَاءُ الْفَلَاسِفَةِ الَّذ۪ينَ يَزْعُمُونَ أَنْفُسَهُمْ أَكَابِرَ أَرْبَابِ الْعُقُولِ مُنْكِرِينَ لِلصَّانِعِ عَزَّ وَجَلَّ وَكَانُوا يَنْسِبُونَ الْاَشْيَاءَ اِلَى الدَّهْرِ مِنْ نُقْصَانِ عُقُولِهِمْ. فَلَوْ لَمْ يَكُنْ, eğer bulunmasa idi tevessutu vücudihim şerifu, Peygamberan-ı İzam efendilerimizin şerefli olan, yüksek olan varlıklarının aracılığı olmasa, onların Hak Teâlâ tarafından gönderilmiş elçiler olup onun varlığından, onun birliğinden, eşi dengi benzer olmadığından, kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan beri olduğunu bildirmeleri ve bu alemin zerreden küreye Hak Teâlâ Hazretleri'nin mahluku, yarattığı eşya olduğunu bildirmeleri ve bu aleme gelmenin sebebi, maksadı, hedefi neyse onu bildirmeleri olmasaydı, lekâtil ukul beşeriyetu, Allah-u Teala Hazretleri'nin bizlere doğruyu, iyiyi, yanlışı, çirkini, kötüyü birbirinden ayırt etmeye vasıta olan akıllarımız ki elbeşir diye insanlığa ait olan acizetin aciz olurdu. Evet, belki akıl yol gösteriyor bize ama bir yere kadar yol gösteriyor. Mevla Teala Hazretleri'nin kemalatını bilmek, hatta varlığını bilmek hususunda yeterli değil. Fi isbati sani'i, Mevla Teala Hazretleri'nin ispat edilmesi, ortaya konulması, bu alemi yaratan Allah'tır, yoktan var eden O'dur ve sübuti sıfatlar, tenzihi sıfatlar ile muttasıftır. Bunu ispat etmek, ortaya koymak hususunda aciz kalırdı. Ve kasıreten fi idraki kemalati Teala, Mevla Teala Hazretleri'nin olgunluktan idrak etmek, anlamak hususunda yine kusur eksik kalır idi. Bunu İmam Rabbani Hazretleri şimdi ispatlayacak. Gerçekten öyle mi? Öyle. Ve kâtu kudemâ'ul felâsifeti lezîne yez'umûne enfusehum ekâbire erbâbil ukûl. Kendilerini akıl sahiplerinin en büyüklerinden kabul eden Felsefecilerin ilk gelenleri idiler. Munkirin lisani azze ve celle. Onların eserleri özellikle şimdi Efendi Hazretleri ifadesiyle Yunan felsefesi kucakta, Kur'an-ı Kerim bucakta buyuruldu. Onların anlattıkları şeyler, onların sözleri, onların görüşleri şimdi bütün eğitim sisteminde mevcuttur. Ve onlar da, evet, yani şimdiki gençlik onların telkinleriyle yetişiyor demek istiyorum. Onun için de dinsiz oluyorlar. bin dokuz yüz seksen üç senesi, seksen iki seksen üç senesi, bundan demek ki tam kırk sene evvel o gittiğimiz mektebin bir yatılı kalınan yeri var İzmir'de. Dört kişi kalıyoruz. Bir tanesi Etiler'den, bir tanesi İzmit'ten, biri bu fakir, bir de Ispartalı ama aslen Doğulu bir delikanlı. O doğulu olan anne babadan duymuş, görmüş, almış. Bu fakir bizde çocukluktan beri bir hoca terbiyesi veriyorlar bize. Evden de tabii bir destek var. Oradan kurtarıyoruz işi. Ama o öbür iki delikanlı anne babadan bir şey görmüyorlar. Bir hoca terbiyesi yok. Yani gördükleri şey sadece mektep eğitimi. Onun için o ikisi kafir idi. İnanmıyorlardı yani. Düşünün, dörtte iki gitti. Yarı yarıya yani yüzde elli. Şimdi ne kadar gitmiştir? Şimdi çok daha ağır. İşte bu felsefe hakim olduğu için eğitim sistemine bugün bu çok vahim olan durumu görüyoruz. Efendi Hazretlerimiz rahmetli Metin Balkanlıoğlu hocamıza ilk tanıştığı zamanda böyle dediği rivayet ediliyor. Evladı kendi oğlu demişti. Şu buldun ilmi Kur'an'ı. Bırak şu ilmi Yunani. Yunan ilimlerini bırak. Nedir o? İşte hukuk fakültesine gidecek, şuna gidecek, buna. Nedir onlar? Hep Yunan felsefesi. Hep insanı dinden çıkaracak olan anlatımlar. Allah Celle Celaluhu medet eylesin. Kendilerine iktidar vermiş olduğu kullarına uyanıklık nasip eylesin. İşin faturası ağırdır. Şöyle buyurur Efendi Hazretlerimiz. Yarın ahirette birçok vali, birçok kaymakam, keşke vali olmasaydım, keşke kaymakam olmasaydım, dağ başında iki tane koyun güden bir çoban olsaydım diyecekler. Neden? Çünkü idareleri altında bulunan bütün insanların hesabı onlara sorulacak.
Bunlar imanın şartını bilmiyordu. Bunlar İslam'ın şartını bilmiyordu. Bunlar gusül, abdest, namaz bilmiyordu. Niye öğretmedin? Niye ilgilenmedin? El imamu ra'in mes'ulun an ra'iyeti. İmam yani idareci olan kişi, tepedeki adam, ra'in çobandır. Mes'ulun an ra'iyeti süresinden, sürüsünden, ra'iyesinden, vatandaşlarından demek. Mes'uldür. Ondan sorulacak tek tek. Şimdi maalesef çok müthiş bir şekilde bir dinsizlik akımı ortalığa yayılmıştır. Kelam ve akaid hususunda biraz daha fazla okuyan genç hoca kardeşlerimiz bu imansız ve dinsizliğe düşen gençlere bir medet olmaya çalışıyorlar. Buralara müracaat edebiliyorlarsa o şüpheye düşüp de kafir olanlar kurtuluyorlar. Arkadaşlar hemen onları düzeltiyor. Ama düşemeyenler ne olacak? iki üç gece evvel akşam namazı için Emuarf'a çıkıyorlar arkadaşlar. Gazi Osman Paşa tarafına gittik diyorlar. Bir bahçe işte, çocuk bahçesi gibi bir yer. Orada gençler var. Onlara biraz bir şeyler söyleyelim dedik. Abdestten, namazdan bahsedince dediler ki bize gençler, bize bunlardan niye bahsediyorsunuz? Bizim bunlarla bir işimiz yok. Niye yok? E biz peygambere inanmıyoruz ki. Biz Allah'a inanmıyoruz ki. Mübalağalı değil diyor o Emmuarf'a giden talebe. Yaklaşık on kişiden yedi kişi böyle. böyle. Nereden oldu bu? Allah-u Teala size uyandırsın bizi. Onun için bu işi baş taraftan düzeltmek mecburiyetindeyiz. Yani aşağıdan şimdi ne kadar sen düzeltmeye çalışırsan çalış olmaz. Valilere gidip söylenecek. Emmarşılar gidecekler, valilere diyecekler. Eğitim müdürlerine söyleyecekler. Diyanet işlerinde ne kadar vazifeli varsa müftüler, e, Diyanet işlerinin yüksek din işleri kurulları, e, artık eğitim bakanları, vüzara, kimse en tepeden en aşağı kadar idare elinde bulunduranlara bu anlatılmalı. Yarın bir gün bu bizim işimize karşı gelenler, ulusalcılar, milliyetçiler, şunlar bunlar, niye bize karşı geliyorlar? İşte siz dini çok söylüyorsunuz, din hakim olacak. Din hakim olmayacak da dinsizlik mi hakim olsun? Senin şimdi bu gençliğin dinsiz olarak yetişiyor. Dinsiz olarak yetişince o zaman bu çocuğun ne bayrağa bağlılığı kalacak, Ne millete bağlı kalacak, ne vatana bağlı kalacak, ne de senin devletine bağlı kalacak. Hepsini satacak bu. Çünkü ona göre ne fark eder? Ha Yunan gelmiş buraya, ha Amerikalı gelmiş, ha Yahudi gelmiş. O nasıl olsa aynı kafa. Nasıl olsa aynı kafa. Avrupa aynı kafa. Gel diyecek Avrupa, bizi sen idare et. Oraya doğru hızlı bir şekilde Türkiye gidiyor. Onun için idareyi elinde bulunduranlar bu işe ancak onlar müdahale ederlerse bu iş kurtulur. Çünkü çok muazzam bir şekilde gidiyor. Memleket elden gidecek. Haberleri yok. Bu işin sonu o. Çünkü bu çocuklarda bir aidiyet duygusu yok. Bunların dinleri, imanları o kime aşıktırlar? Dinsizlerden onun peşine gidiyor. Peygamberi o. Allah'ı o. O ne diyorsa o. Ellerinde bir internet. Mektepte zaten din iman verilmemiş. Onun için evet, yani bir seferberlik, bir seferberlik Efendi Hazretlerimizin cemaati bu işin seferberi olacak. İmanın şartını, İslam'ın şartını anlatacak dili döndüğü kadar, yani bu kadarcığını anlatabiliriz. Çok basit. Bir el atsak hemen düzeliyorlar. Durmadan envar yapılacak. Bu arabalar boş gidiyor geliyor deniliyor. Bazı envarfa çıkan kardeşlerimiz var. Allah razı olsun onlardan. Bunu artırmalı. Seferberlik ilan etmeli. Yoksa iş gidişat çok iyi değil. Çok aksine çok berbat, çok kötü. Allah-u Teala Hazretleri uyanıklık nasip eylesin. Dinimize sahip çıkmak nasip eylesin. Neslimize sahip çıkmak nasip eylesin. Ve Allah-u Teala Hazretleri şeriat-ı garramızı hem kalplerimize, hem evlerimize, hem sokaklarımıza, bütün müesseselerimize hakim eylesin. Bunu görmeden almasın bizim Mevla. Ümidimiz onadır. Ve mücadeletü nemrun. Evet, ve kânû yensibûne eşyâ ile dehri min nuksan ukulihim. O felsefeciler eşyanın varlığını dehre, zamana, zaman yapıyor bu işi diyorlar. İşte dünya güneşin etrafına dönüyor da mevsimleri doğuruyor. Bir kere bu yanlış. Dünya güneşin etrafında dönmüyor. Güneş dünyanın etrafında dönüyor. Bizim inancımız bu. Bizim hocamız bize böyle anlattı. Biz felsefecilere tabi olmuyoruz. Biz hocamıza tabi oluyoruz. Çünkü ayetler de böyle diyor. Güneş yüzüyor, ay yüzüyor, güneş dönüyor, ay dönüyor. Dünya duruyor. Delilin ne? Hızır hocamın delili. Kaddesallahu sirrahu. Niye güneş veyahut da diğer yıldızlar dünya etrafında dönecek? Çünkü kainatın efendisi, bütün mahlukatın kendisi hürmetine yaratıldığı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyadadır. O zaman bütün eşya onun etrafında dönmesi lazımdır.
Mucaletun Nemrud ellezî kâne sultâne cemî ehlil ard, bütün yeryüzünün sultanı olan Nemrud'un mücadelesi mal halil ala nebina aleyhi esselatu vesselam, ala nebina aleyhissalatu vesselam, Nemrud mel'unun İbrahim Aleyhisselam olan mücadelesi o kadar akıllı olmasına rağmen, nasıl akıllı? Yani dünya aklı tabii. Bütün dünya ehline hakim. Onları idare ediyor. Ama ona rağmen Allah-u Teala Hazretleri'nin varlığıyla varlığı hakkında mücadele ediyor. Rab benim diyor. Bütün insanları sıraya sokuyor. Ee, ihtiyaçlarını o veriyor. Bütün onların ellerindeki yiyecek içecekleri el koyuyor silah zoruyla. Yiyeceklerini, içeceklerini o veriyor. Almadan evvel onların ihtiyacını onlara soruyor. Ben kimim? <clears throat> Onlar sen Rabbimizsin dedikten sonra veriyor onlar onu. <clears throat> Böyle bir ahmak. Böyle bir aklı kıt. Firavun da öyle diyordu. Ene Rabbükül Mâlâ diyordu. Bir buçuk milyonluk ordusu vardı o zaman. O da öyle çok muazzam kuvveti olan birisi. Çok zeki kendince, çok akıllı ama felemma edreketul garaku kâle âmentu ennehu la ilahe illa illa ellezî âmenet bihi benu İsrail. Ne dedi? Ne zaman ki ona boğulmak yetişti, deniz onu kapladı, Mevla onu suyun üzerine çıkarttı ve bu kelime-i tevhidi bu şekilde söyledi. La ilahe illallah şeklinde değil. La ilahe illa ellezî âmenet bihi benu İsrail. Ancak Beni İsrail'in iman etmiş olduğu Allah var. Ondan başka Allah yok. Ben Rablik diyordum, şu diyordum, biliyordum. Aciz bir şey. Aha gidiyorum şimdi işte, boğuluyorum. Al-âne ve kat ahseyte kablu ve kunte minel müfsidîn. Felyevme nuneccike bibedenike litekûne limen halfeke âye. Şimdi mi aklın başına geldi? Ölümü görünce, Azrail Aleyhisselam görünce, şimdi senin tövben kabul değil çünkü perdeler kalktı. Gideceğin yeri görüyorsun. Senin bedenini kurtaracağız diyor Mevla. Bedenini helak etmeyeceğiz bedeni. Öleceksin. Geberip gideceksin. Cehennemin dibini boylayacaksın ama bedenin duracak. Ayet olasın diye. Firavun'un secde halindeki bedeni İngiltere'de müzede duruyor. Görmek isteyen gitsin görsün. Allah Celle Celaluhu ne dediyse o. Akıllı olsaydı böyle bir hale düşmezdi. Nemrut da aynı. Ama Allah-u Teala Hazretleri'nin imtihan etmesi söz konusu olduğu için bu felsefecilerin devamı, bu Nemrutların, Firavunların devamı söz konusudur. Hatta belki de bu ümmet, belki de insanlık tarihinin İçindeki Allah'ın en büyük düşmanı ile karşı karşıya. Nemrutların zararı Nemrutların geberip gitmesiyle bitti. Firavun ölüp gitmesiyle bitti. Ama zamanımızdaki bu dinsizliğe sebep olan, Allahu Teala Hazretlerini harbeden, İslam'ın bütün müesseselerini yıkıp yok eden, dibine kibrit suyu döken adamın zararı aha bugün devam ediyor işte. Dinsiz bir, besmelesiz bir eğitim sistemi, netice dinsiz bir nesil. Allah-u Teala Hazretleri bizi bu beladan halas eylesin. İmanlarımızı muhafaza etmeyi nasip eylesin. Dostumuzu, düşmanımızı iyi tanımaya bizleri muvaffak eylesin. Kiminle dostluk kuruyoruz? Kime destek veriyoruz? Kimi ilerletiyoruz? Kime düşmanlık yapıyoruz? Mücadeletün nemrudüllezî kâne sultâne cemî ehlil ard ma'al halîli alâ nebine ve aleyhissalâtu vesselâm fi isbâti hâlikis semâvâti vel ard meşhuratun. O meşhur, bilinen bir şeydir. Ve fil Kur'anil Mecid mezkûretun. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Ve kâle Firavun el mahdul, mahrum olan Firavun da böyle demişti. Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Gayri. Benden başka bir ilahınız yok. Bir ilah bilmiyorum sizin için demişti. Fakat sonu ne olmuştu? İşte az evvel anlatmış olduk. Allah-u Teala Hazretleri zamanımızın Nemrutlarını, Firavunlarını da iyi tanımak ve onların şerrinden emin olmak nasip eylesin bizlere. Dedi ama nicedir sırrı elvan. Dediler Yakut Ahmet'tir işit can. Kati buldukta senk zannetti ol an. Muhaldir amaya temsil ekvan. Kalma ama aziz Hakk'a gidelim cemali baki bahsedelim. Ama gözü görmeyen bir şahısa sarı diyorsunuz, yeşil diyorsunuz, kırmızı diyorsunuz diyor. Bu renklerin sırrı nedir diye kendisi soruyor. Dediler ona renkleri anlatmak için yakut denilen değerli bir taş vardır. O kırmızıdır. İşit can, ey canımız, işit. Bu böyledir. Ne zaman ki ona o taşı verdiler, katı buldukta sert bulunca onu senk zannetti olan. Dedi ki bu demek ki kırmızı denilen şey taş gibi bir şeydir. E, o halde rengin hakikatini anlamıyor. Niye? Gözü kör. Muhaldir amaya temsil ekvan. Gözü kör olana renkleri anlatmak imkansızdır. Kalp gözü kör olan, hatta iman etmemesi sebebiyle kalbi ölü olana işi anlatmak imkansızdır. Nemrud'a Allah'ı anlatmak imkansızdır. Zamanımızın Nemrutlarına, Firavunlarına da anlatmak imkansızdır. Çünkü onlar Allahu Teala Hazretleri'nin kendilerine vermiş olduğu irade-i cüz'iyeyi Mevla'yı tanımak, bilmek yolunda kullanmamışlardır. Allah da adaletiyle onlara muamele ederek kalplerini mühürlemiştir.
Kalma amazaka edelim. Aynı şekilde bu yolun kemalatını, olgunluğunu bu yola iman etmemesi sebebiyle anlamayanların durumu da böyledir. Onlara anlatamazsın. Çünkü onların manevi gözleri kör. Namaz kılar, oruç tutar, zekat verir ama Tarikat-ı Aliye'ye iman etmediği için Tarikat-ı Aliye'nin olgunluklarından, kemalatından asla onların kalbine bir şey düşmez. Hak Teala Hazretleri bizi bu hale düşmekten muhafaza eylesin. İçinde bulunmuş olduğumuz nimetleri görür gibi o hissetmeye ve o şekilde şükrünü eda etmeye de muvaffak eylesin. El Fatiha.